Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün size muhteşem bir şey göstereceğim. Harikulade bir şey ya. Gel ya buraya. Bunları kargolarda bulabilirsiniz genelde. 1 liraya 2 liraya yapı marketlerde de vardır. Harika bir şey. İçi hava dolu baloncuklar. Çok güzel patlıyorlar. Şu an ben bayağı patlattığım için tabii. Siz pek bir şey duyamayabilirsiniz çocukluğumdan beri. Ben bunları patlatırım. Şu anda patlatmak istiyorum ama galiba kalmamış içinde patlayacak bir şey. Oo, çok güzel patlamadı bu bak. Böyle. Harika patlamadı mı? Oğlum bu videonun amacı farklıydı. Ben size matematik sorusu çözecektim ya. Komple kafam karıştı benim. Baloncuğu görünce kafam çok karıştı benim. Neyse. <clears throat> Yeni bir soru cevap videosu yapacağız. Geçenlerde dedim kim bilir kaç önce hatırlamıyorum yapmıştım ama şimdi bir tane daha yapacağım. Daha detaylı yapmayı düşünüyorum. İki gün ya da iki gün önce Facebook sayfasından paylaştım. Anket değil, başvuru. Sorularınızı gönderebileceğiniz form hazırlayıp Google Drive'dan onu paylaştım Facebook sayfamdan. Evet, çok güzel uzun ve ilginç saçma bir cümle oldu. Yaklaşık 2000 tane soru geldi dün akşam. Yani ben bugün ayın kaçı? 21'i. 20'sinin akşamında 4 saat, bak 4 saat okudum onların hepsini. 1500 küsur soru okudum. Aralarından 70 tane adam akıllı soru çıktı. Bu 1500 sorunun yaklaşık 600-700 tanesi zaten kendini tekrar ediyor. Yani herkes aynı boku sormuş. Geri kalanı da yeni seri ne olacak? Exit çekeceğim mi? Exit çekecek. Yogbox bitti. Yeni seriye başlayacağız. Adam hala exit çekeceğim mi diyor. O exit inşallah. Ondan sonra ne bileyim işte yaşın kaç, hangi şehirdesin, nerede okuyorsun? Hepsi yani böyle bütün sorular birbirini tekrar ediyor ya da videoda cevaplanmayacak kadar boş sorular yani. Allah aşkına bir de dipnot düştüm. Yani klasik gereksiz sorulardan sormayın dedim. Ne ben yorulayım dedim soruları evlerken dedim, ne de siz cevapsız kalın dedim. Ama ve lakin sakalımız yok, dinleyenimiz olsun diyeceğim. Sakalım da var anasını satayım. Ne başçavuşun eşeği miyim ben burada, osurmuyorum da yani. Nedir bak, bütün atasözlerimi, deyimleri, meyimleri kullanıyorum burada. Allah aşkına mantıklı soru sorun da ben de onu doğru düzgün cevaplamaya çalışayım. Şimdi vereceğim videonun altından şeyini. Başvuru. Sorularınızı yazacağınız formu vereceğim aşağıdan linkini. Gözünü seveyim. Bak gözünüzü seveyim, hepinizin gözünüzü seveyim böyle. Mantıklı şeyler sorun da ben de mantıklı şekilde cevaplayayım. Gecenin köründe beynim akmasın. Yani şunu ele, şunu ele, şunu ele. 150-200 sorudan bir tane çıkıyor adam akıllı. Ben ne yapayım? Kaç yaşındasını 400 kişi sorar mı ya? Ya 400 kişi sorar mı? Şu ana kadar da 400 kere söylemişimdir yani. Ona rağmen soruyorlar. Yani biraz önce bir araştırın, ondan sonra sorun arkadaşım. Gözünü seveyim.
Ya yemin ediyorum dün akşam bayıldım ben. Şurada attım kendimi yatağa, bayılmaya çalıştım, bayılamadım, uykum da gelmedi. Geri kalktım okumaya dedim. Sonra bir daha yattım. Yani siz benim demek istediğimi anladınız. Biraz daha düşünüp mantıklı, özgün sorular sorun ki ben de onları daha rahat, daha güzel şekilde cevaplayayım. Yani okul açıldı video çekecek misini yüzlerce kişinin sormasını istemiyorum. Sormuş bir yüzlerce kişi daha sormasın. Benim derdim o. Bu arada ışık şundan parlıyor. Kamerada parlıyor mu bilgim yok ama bu ışık buraya çarpıyor. Evet. Yok ki ona bir böyle kapatacak önünü bir şey gibi. Tülbent gibi bir şey, ne bileyim, o ışığı biraz absorbe edecek bir şey yok ki. Patlamasını engelleyeyim. Yok ki, benim şu an gözüm zaten kamerayı görmüyor. Orada flash var. Kameranın olduğu yerde flash var. Belki yanlış yere bakıyorum. Telefonun kıçına bakıyorum, kamerasına bakacağım. Kim bilir neler oluyor yani. Hiç bilgim yok. Buraya bir de yazayım istiyorsanız, dipnot düşeyim şuraya. Neyini düşeceksen buraya doldur doldur bitmez. Ben buraya bir şey çizmek istiyorum. Ne çizsem ben buraya? Tavşana benzedi biraz ama şimdi bunu nasıl birleştiriyor? Şöyle mi birleştiriyorduk bunu? Tavşan işte. Bu burun, ağız, şu bacaklar, bunlar kolları. Bunlar ezberlenecek. Tavşan, ayak, ağzınız, burnunuz, gözünüz falan filan, bunların hepsini ezberleyeceksiniz. Soracağım soru cevap videosunda. Bunların hepsinin ne olduğunu soracağım. Bunlar bilinecek. Göz, burun, ağız, bunların hepsini bilmek lazım yani. Bunlar önemli bilgiler olmasa ben burada söylemem. Yani geçmek istiyorsanız beni dinleyeceksiniz. Bunu şey yapacaksınız. Kafanıza yazacaksınız. Evet. Sonuç olarak kendimi anlatabildiğimi düşünerek videoyu kapatacağım. Nasıl bir final yapsam bilemedim. Korktum kafama gelecek diye. <laughs>